Herkese merhaba sevgili dostlar.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün ne yapıyor olacağız arkadaşlar? Hemen kısaca ondan bahsedeyim. Bugün Arora Cappuccino'muz yaklaşık 580 kilometrede 500.000 kilometre bakımı olan rodaj bakımına gideceğiz. Genel olarak şöyle bir servislere baktım ben. Bir tanesi biraz daha dikkatimi çekti. Yorumları iyiydi. Mert Motor diye bir yer var. Karşıyaka tarafında, Girne Caddesi'nin arkasında kalıyor arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Telefonla görüştük. Konuştuk. Şimdi normalde buna ben yağ alacaktım arkadaşlar Eni'den. Ama bir servisin hangi kalınlıklarda koyduğunu, ne yağ koymamız gerektiğini bilmediğim için almadım. Biliyorsunuz Eni bizim yağ sponsorumuz. Yağlarını her motorlarımız için gönderiyor. Bakımlarımız konusunda destek oluyor. Buradan Egelup ve Eni'ye teşekkürlerimi sunarım. Şimdi ilk bakım olduğu için bu, dediğim gibi yağ kalınlığı nedir, hangi yağ koyulacak onları bilmiyoruz. Ondan dolayı yağ almadım. İstemedim de. Şimdi bir ilk bakımı yapılsın. Akabinde devamı gelen bakımlarda en iyi kullanacağız zaten. Ha, belki de İzmir'de artık birçok motorcuda en iyi görebiliyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz yorum videoları, insanların denemeleri ve deneyimleri sonucu beğenmelerinden kaynaklı Eni bayağı bir yayıldı İzmir'de. Birçok motorcuda ben gittiğim çoğu yerde görüyorum. Ha, orada da varsa ne ala, hemen en iyi yapıştırırız orada yani. Ama gidip göreceğiz. Servisimizin adı Mert Motor. Arora servisi Girne Caddesi'nde. Konuştum, video çekmemde hani bir problem olacağını, olup olmayacağını da sordum. Sağ olsun arkadaş ılımlı karşıladı. Çekebilirsin abi dedi, problem değil dedi.
Gideceğiz şimdi, hem bakımda neler yapılıyor ona bakacağız. Hem de ustamızdan alabilirsek rodaj konusunda işte bu motorun kronik sıkıntısı var mı yok mu, o tarz konularda biraz bilgiler alacağız. Güzel, faydalı, verimli bir video olacaktır Arora Cappuccino kullananlar için. 50-125 olarak ayırmıyorum arkadaşlar. Zaten 50'liği de aynı kasa, 125'liği de aynı kasa. Ondan dolayı çok ayrıma gitmiyorum. Ha 50'lik ha 125, ikisi de aynı. 125'lik bir tık daha güçlü sadece. Olay bu tamamen. Durumlar böyle. Şimdi gidiyoruz bakalım. Bu arada ben Cappuccino'yu bayağı sevdim. 500 kilometreye kadar ne yaşadın derseniz, ne yaşadım arkadaşlar biliyor musunuz? Direksiyonu tam sola çevirdiğimde böyle alttan bir şeyler sürtüyor. Ben eğilip baktığımda fren hidrolik hortumunun kastığını gördüm. Şimdi onu da servise gidince gerekli müdahaleyi yaptırtırız ona da. Ya sıfır motorda olmaması gerekiyor böyle şeyler ama işte böyle ufak tefek basit şeyler olabiliyor. Bunları da çok kafaya takmaya da gerek yok. Et but belli yani. Çok yüksek bir beklentiye girmemek lazım arkadaşlar. Dominarımız garajda yatıyor. Onu dinlenmeye aldık. Biraz bu motorla devam ediyoruz bu süreçte. Durumlar böyle sevgili arkadaşlar. Hemen hazır videoyu açmışken arkadaşlar, şu alttan solda like butonuna, hala abone değilseniz de abone ol butonuna bir tıklayın. Videoları izleyen çok, abone olmadan izleyen de çok arkadaşımız var ama like atmadığınızda, yorum yapmadığınızda etkileşimimiz çok düşük olduğu için istediğimiz kitlelere ulaşamıyor video. Bundan kaynaklı şu like konusunda ve işte yorum konusunda desteğinizi rica ediyorum. Bizi destekleyin ki içeriklerimiz devam etsin. Güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Galiba şu sokaktı. Evet, burada. Evet arkadaşlar, şimdi Mert Motor, Renk Gayrimenkul, Adays. Evet arkadaşlar, geldik Mert Motor'a. Evet, Mert Motor burası sevgili dostlar. Yetkili Arora servisi. Şimdi geldik. Bakımımıza başlayacağız. Oo, burada APEC'ler de var ya. APEC'in de servisi galiba. Çünkü sıfır toplanmış bayağı bir APEC var. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda APEC servisliği de yapıyor galiba. Sorarız onu şimdi. Evet arkadaşlar, Mert Motor'a geldik. Motorumuzun şimdi bakımı yapılacak. Bir de burada bir sürprizle karşılaştık. Yağ almadık ama Eni'nin yağlarını kullanıyormuş zaten Mert Motor'da. Tercihimizi Eni'den yana kullanacağız.
Evet, Mert ustamızın yanındayız. Ustam, ne yapacağız bugün?
Merhabalar. Rodaj yağını değiştireceğiz. Ondan fren kontrollerini yapacağız aracın. Ondan sonra bakacağız durumuna göre teslim edeceğiz.
Teşekkür ederiz hocam. Mert, peki bu motorun kitapçığına falan baktığımızda çok bir bilgi yok. Bunun rodajını kaç kilometre yapmak lazım ya?
Rodajı normalde aslında ideali 500 ile 800 kilometre arasıdır. Ama bizim tercih ettiğimiz 500 kilometre, yağ özelliğini yitirmeden fabrika yağının.
Hı hı.
İçeriden motor fazla talaş almadan yağının değişmesi. Biz yağlarımızı yeni kullanıyoruz. Sem sentetik yağlarımız ve tam sentetik olarak ikiye ayrılıyor yağlar. Yazın 15-50, kışın 10-40 olarak kullanıyoruz sentetik yağlarımız, sentetik bazlı.
Peki eni kullanmanın sebebi nedir? Memnun mu müşteriler eniden?
Yani en iyi ilk önce ben memnunum. Yağ gayet başarılı bir yağ. Uzun kilometrelere gidebiliyor. Çabuk özelliğini kaybetmiyor. Motordaki vibrasyon ve sesi aldığını fark ettik. Uzun ömürlü bir yağ. Yani motorun içindeki motorun içinden fazla talaş almıyor. Motoru yıpratmıyor. O yüzden en iyi tercih ediyoruz şu anda. Daha önce deneyimlediğim diğer yağlarda yağ eksiltme durumu söz konusu oldu. Talaş fazla gördük motorlarda. Şu anda en iyi tercih ediyoruz. Çünkü 2000 kilometrelerde bile bu motorlar için, skuterlar için talaş almasının az olduğunu gördük. Motorun içindeki yağın eksiltmediğini gördük. Hani normal sağlıklı bir motora bile 50 gram 100 gram yağ eksiltebilir. Hararetten, hava sıcaklığından kaynaklı olabilir. Ama bu yağlarda bunları görmedik. Şu anda yaz ayı full eni kullandık. Gayet başarılıydı. Her kullanıcı da memnun kaldı. Vitesli motorlarda vites geçişleri gayet başarılı olduğunu gördük. Sesin azaldığını gördük. Bu Dominar, NK tarzı motorlarda da aynı şekilde. O yüzden bu yağı tercih ediyoruz şu anda.
Evet, ben de Dominar'ımda yaklaşık 15.000 kilometredir deniyorum arkadaşlar ya.
Gayet memnunuz yani.
Aşağı yukarı benim söylediğim aynı şeyleri söylüyor Mert de. Farklı bir ustamızdan bu yorumları almak bizim de doğru söylediğimizi, aslında doğrunun yanında olduğumuzu gösteriyor bir nebze.
Motorlarda 750 gram yağ koyuyoruz. Fazla yağ koymuyoruz motorumuza. Performansını etkilememesi adına ve keçelerini patlatmaması adına seviyeyi geçmiyoruz.
750 gram yağ alıyor.
750 idealidir.
Bazı skuterların kartel genişlikleri fazla olduğu için belki 800 gram tercih edilebilir. Veya uzun kilometrelilerde bir motor olur.
Peki
Yağ eksiltme durumu söz konusudur. Yazın belki 20 gram fazla konulabilir. Zaten o da yakacağı için motoru pek sıkıntı yaşatmaz.
kendi değiştirenler diyelim 1 litre yağ koydu. Ne gelebilir başına?
Krank keçeleri patlar en başta, motor sıkar. Yani normal top speed'i alamaz. Kasma yapar motorda. En çok da rastlanılan şey krank keçelerin patlamasıları. Bu manyetun arkasında olan bir tane krank keçesimiz var. O patlayabilir. Ya da en çok sık karşılaştığımız debriyajın arkasındaki olan krank keçesinin patlaması meydana gelir. Debriyajı yağlar, kayış, debriyaj, krank keçeleri, bunların hepsinin değişmesine sebep olabilir.
Ondan dolayı dikkatli olmakta fayda var.
Evet, dikkatli olmak lazım.
Peki bu Aurora'larda çok fazla bir parça sıkıntısı var mı Mert? Mesela sen servis olarak istediğinde geliyor mu parçalar?
Parçalarımız geliyor. Parçalarda çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. Her model için aynı şey geçerli değil ama Cappuccino'larda şu zamana kadar pek yaşamadık. Sadece kargolama zamanı biraz uzun sürebiliyor.
Hı hı.
Onun haricinde bir problemimiz yok. Gayet fabrikamız gereken desteği bize sağlıyor.
Süper. Ya benim de tercih etme sebeplerimden birisi de o açıkçası. Çin motorlarında biraz genelde çoğunda parça sıkıntısı olduğu için Bajaj'da hiç yaşamadım parçayla ilgili bir problem ama
Şimdi bazı firmalar yurt dışından parçayı getirttiremiyor veya sevkinde problem olduğu için zaman zaman stoklar olmuyor, azalabiliyor, olmayabiliyor veya stok kaybı oluyor onlarda.
azalabiliyor herhalde.
Biz de bundan dolayı mağdur oluyoruz müşteriyle beraber.
Hı hı.
Ama onun haricinde hani genel anlamda cappuccino'lar için konuşursak çoğu parçası mevcut. Sıkıntı yaşamadık.
Süper. Evet arkadaşlar, ilk bakımımızı tamamladık. Mert, neler yaptık bugün ilk bakımda?
İlk bakımda yağını değiştirdik. Fren kontrolleri oldu. Ön takım boşluğunun kontrolü oldu. Sağ sol cıvataların kontrolü oldu. Onun haricinde zaten başka bir kontrolü yok. 2000, 4000, 6000 arası bunun daha ağır bakımları olur. Fren balataları gerekirse fren balataları değişir. Kayış debriyaj kontrolü yapılır. 4000-6000 arası. Siboplarına bakılır. Yağ değişir. Bunlar tabii periyodik sistemle kilometrede bir yapılacak şeyler. Yani her 2000'de bir bu motorun daha fazla bir yerine bakacağız. Ama şu anda yapılması gereken her şey oldu. Fren kontrolleri, yağ değişti, cıvata kontrolleri oldu. Bu kadar. Filtre temizliğine bile gerek duymadık. 4000-6000'den sonra ağır bakımlara yavaş yavaş geçeceğiz motorumuzda.
Onları da çekiyor olacağız arkadaşlar zaten. Takipte kalın. Yağ olarak da Eni kullandık. Zaten biliyorsunuz ben Dominar'da 15.000 kilometredir kullanıyorum. Mert de memnunmuş yağdan. Sticker'ımızı da yapıştıralım direkt.
Aynen öyle yapalım.
Evet, tamamdır.
Evet, en iyi de <laughs> buna da yapıştırdık arkadaşlar. <laughs> Evet, bugünkü video böyleydi arkadaşlar. Şimdi yolda bir bakalım, ben bir test edeyim. Nasıl, farklılık var mı? Size onları aktarayım. Motorumuz çıkıyor servisten. Evet arkadaşlar, bakımımızı tamamladık. 500-1000 kilometre arasında yapılması gereken bakımımızı yaptırdık. Bu zaten basit bir bakım arkadaşlar. Ve niye böyle diyorum, niye basit bir bakım diyorum, onu da söyleyeyim hemen. Basit bakım çünkü şöyle, bu ilk bakımda genelde sadece yağ değişiyor ve periyodik kontrol edilmesi gereken noktalar, işte montaj sırasında bir sıkıntı var mı, efendime söyleyeyim, bu tarz şeyler kontrol ediliyor. Bizde şimdi ne yapıldı? Yağımız değişti. Frenlerimiz kontrol edildi, sıkıldı, sertleştirildi. Bunun dışında işte granajların vidaları falan bakıldı. Başka bir şey yapmadık. Mert'in de dediği gibi ilerleyen kilometrelerde ağır bakımlar, kayış değişimleri ve benzeri birçok farklı bakım olacak. Bunları görmek isterseniz aynı zamanda ben de işte kullanırken ki kendi kullanıcı deneyimlerimi sürekli size aktarıyor olacağım. Daha 588 kilometre oldu. Biraz daha kullanayım. İlk kullanıcı deneyimi yorumunu ve motorun detaylı incelemesini çekeceğim. Biraz daha vakit geçirmemiz lazım. Çünkü daha henüz tam böyle top speedlerini falan göremedim motorun. Onları da görüp öyle konuşmak istiyorum açıkçası. Bunları da gördüğümüzde detaylı güzel bir inceleme videosunu sizinle paylaşıyor olacağım. Videoyu izlediniz sevgili arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bakıma gitmeden önce bu videoyu açtığınızda işte 3 aşağı 5 yukarı motora ne yapılacağını, hani ben bakıma gittim abi ne yapılacak dediğinizde Aurora'nın rodaj bakımına baktığınızda bunların yapılacağını 3 aşağı 5 yukarı görmüş olursunuz, bilmiş olursunuz. Bilerek gitmek her zaman daha iyidir arkadaşlar. Mert motoru da işte İzmir'de olanlar tercih edebilir. Tavsiye ederim. İyi bir arkadaşımız. İlgilendi bizimle. Motorumuzun bakımını yaptı, kontrollerini yaptı. Kendisine de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek için like atmayı, hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer abone olmazsanız ve bildirimleri açmazsanız attığımız videolardan haberdar olmazsınız.
Bir de bu like ve yorum konusu çok önemli benim için sevgili dostlar. Etkileşimimizin artması için, videolarımızın daha büyük kitlelere ulaşması için aşağıya bir like atıp bir yorum, 2-3 kelime bile olabilir. Düşüncelerinizi yazarsanız, paylaşırsanız seviniriz. Eleştiriyi açarız. Eleştiri yapabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Tolga'dan bu kadar. Çok rüzgar var dostlar. Böyle biraz kesmek adına.